Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç'la röportajın olmuş.
Geçen sene olanlar bu sene olmayanlar iki kişiye fatura çıkmış. Bir yöneticimiz, bir tane de İsmail Kartal herhalde.
O Göztepe maçında ne olmuştu bizim başkanımıza?
Senin herhalde bu sezon izlediği tek maçtı mı o maç?
Onu başkanımız maalesef.
Ha.
Tek başarımız bu. Başka bir şey yok.
2011 kupasını kaldırdık.
Oha, stüdyo basıldı şu an. <laughs>
Evet.
Ben sadece Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Hani
Ben niye böyle atarlandım ben? Geçişten devam.
Evet, sen niye tribe girdin şimdi?
söyleyeceğim, bizim adımızda böyle bir açıklama yapılması da gerçekten büyük talihsizlik. Ve ama bu kadar iddialıysa bu yayın, madem herkese şey yapıyorsak o zaman Bilal
Çok iddialı. Çok acil flash bir yayın yapıyoruz şu anda. Fenerbahçe London kanalına tekrardan hoş geldiniz. Neden tekrar diyorum? Çünkü bayağı uzak kalmıştık. Herkes bizi bitti, öldü sandı ama biz yine buradayız. Ben ve tecrübeli yorumcularım Samet, bizim biricik boksörümüz. Evet, Samet'le beraberiz ve aynı zamanda öbür tecrübeli yorumcularımızdan Sakal'la beraberiz. Sakal biliyorsunuz korkunç bir Ali Koç savunucusu olduğunu hepimiz biliyoruz. Ona sormak istiyoruz çünkü bugün gündeme böyle bir darbe böyle geldi ki biliyorsun.
Evet. Çok talihsiz bir açıklama ya.
Çok talihsiz bir açıklama geldi derneğimiz tarafından. Ve önce Sakal'ın fikrini almak istiyorum. Bakalım Sakal.
Bence de abi. Çünkü bundan 6 ay önce <laughs> Ali Koç'la FaceTime yaparken hiç böyle şeyler söylemiyorum.
Aa evet, doğru. Evet, sen 6 ay önce Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç'la röportajın olmuştu. Bir birebir FaceTime konuşmanız olmuştu. <laughs> Sana orada başkan neler söylemiş şimdi bu Fenerbahçe'nin gidişatı bu kadar kötü oldu. <laughs>
Aslında o günden sonra biraz toparlamıştı.
Bir sıçrama oldu.
Güçlü oynadığı bir sıçrama oldu ama ben uzun süre aramayınca tabii ondan sonra tekrar bozuldu.
Bir sıçrama oldu. Basketbolda ama. Evet. <laughs> Doğru.
Şaka bir yana bugün gerçekten çok değişik bir açıklama oldu derneğimizden. Kimse de beklemiyordu. Haberimiz de yok çoğu üyenin. Ben bu açıklamayı desteklemiyorum bir dernek üyesi olarak. Herkesin kişisel görüşüdür ama ben böyle bir şeyi destekleyemem ki aslında yani dernek de desteklese bile açıklamanın metni bir garip, vizyonlar, şunlar bunlar havada uçuşmuş. Ya sadece şey derseydi, biz destekliyoruz, umuyoruz iyi olacak denseydi bu kadar tepki çekmezdi belki. Ama insanları ayrıştırıcı, bölücü, bu kirli düzen, bunlar çok güzel olmamış. Desteklemiyorum ben çoğu üye gibi.
Gerçekten çok talihsiz bir açıklama oldu derneğimiz tarafından. Metni de desteklediğimiz bir şekilde. Fenerbahçe çünkü son 7 yılda sonuç ortada. Hiçbir başarımız yok.
Aynen öyle. Yok ya, bir tane Ziraat Kupamız var.
Sadece
Bir tane işte Euro Ligimiz var.
bir tane Ziraat Türkiye Kupamız var. Gördüğünüz gibi maketini de aldık, buraya koyuyoruz.
Bir tane de şeytan kupası var.
Başkanımız maalesef tek başarımız bu.
Ha.
Başka bir şey yok.
2011 kupasını kaldırdık. 2021 sezonunda. 2021 sezonunun sonunda. Bence bunlar gayet güzel. Voleybolda yeni transferimiz var. Siz neyini beğenmiyorsunuz?
Peki Euroleague'e de girmek istiyor musun? Ki Euroleague gerçekten büyük bir başarı. Onunla dalga geçmek yok.
Yo gerçekten dalga geçmek istemiyorum ama evet.
Euroleague gerçekten büyük bir başarı. Hepimiz gururlandık o Euroleague kupasıyla.
Yo gerçekten güzeldi ama etle sütü ayırmak lazım ya. O söz neydi? Etle sütü ayırmak lazım. Yani futbol bu işin ana yemeği. O birileri biraz daha şey olarak kalıyor. Site yemekler olarak kalıyor. Tabii ki gururluyuz, mutluyuz, sevinçliyiz ama bir futbolda başarı gelmeyince bunların bir anlamı kalmıyor bence.
Sen side yemek olarak neler söylüyorsun? <laughs>
Ya şimdi Fenerbahçe'nin başarısıyla övünmeyecek hiçbir kişi yoktur Fenerbahçe'de. Yani Euroleague muhteşem bir başarı. Özellikle biz kadro olarak vesaire ya da bütçe diyelim çok daha altlardayken bizim üstümüzdeki takımları tabiri caizse eze eze yendik ve şampiyon olduk. Yani demek ki bazı şeyleri aslında burada biraz ders çıkartmak gerekiyor. Yani bazı şeyleri doğru yapınca başarı geliyor. Demek ki futbolda biz çoğu şeyi, hatta hiçbir şeyi doğru yapmıyoruz ki 7 senedir bu haldeyiz. Zaten işte kutlamalarda da görüldü herhalde Fenerbahçe taraftarının ne kadar çok özlediğini, mutlu olmayı, bir kupa kazanmayı, gayet her yer dolu, inanılmaz organik bir sevinç, böyle ya insanın tüyleri diken diken oluyor Cadat. Dediğim gibi futbolda da yani ana branş her zaman futbol Fenerbahçe için.
Peki futboldaki başarısızlığı başkanımız bir şeyler sunuyor, yapı diyor, hakemler diyor. Evet doğru, var, var tabii ki. Yani Galatasaray itelendiğini hepimiz zaten biliyoruz.
Yani şimdi ya 11 kaç puan fark yedik biz?
Kaç puan fark yedik Samet'im? 11-12?
O 11'di. Ondan sonra düştü işte.
Yani şimdi ya ne 8 yani
En son bir maça kadar düşmüştü. Galatasaray'ı yenseydik işte 10.
yok şu an için yani
Yok yok şu anda.
He, şu an bilmiyorum.
bu kadar çok puan farkı yedikten sonra hakem diyemezsin. Yani bunu kimseye inandıramazsın. Eğer böyle bir durum varsa bu daha skandal. Yani bu farkı hakemler yüzünden yediysek orada hiç oturmamanız lazım. Siz demek ki hiçbir şey yapmıyorsunuz anlamına geliyor. Bir de biz sürekli bir tespit yapıyoruz ama o tespitin karşılığında yapılması gerekenleri yapmıyoruz. Geçen sene dedik şampiyonluğumuz çalındı. Kadroya bakıyorum. Geçen sene olanlar bu sene olmayanlar iki kişiye fatura çıkmış. Bir yöneticimiz, bir tane de İsmail Kartal herhalde. Yani bu ikisi demek ki sorun.
Evet.
Hani bizim şampiyonluğumuz çalındıysa niye bunlar gitti?
Bu arada
Ya bu nasıl bir tespit yapıldı? Tespit doğru. Şimdi yine aynı grup tespit yapacak. Biz niye şampiyon olamadık? Şimdi doğru tespit yapılacak mı acaba? Ya da doğru teşhis yapılacak mı?
Üzerine gitmiyoruz abi. Üzerine gitmiyoruz. Üzerine gitmiyoruz bazı olaylar. Yapacak bir şey yok.
geçen seneki kadronun mimarlarından bir tanesi Selahattin Baki. Geçen sene adam mesela bizim başkanımız, canımız, ciğerimiz Galatasaray stadında adamın boynuna yapıştı mesela, ne gereği yani.
Ha işte onu diyorum. Selahattin Baki.
Bayağı bir azarladı orada da evet.
Evet.
Biz de üzülmüştük. O görüntüleri görürken evet içimiz sızladı orada.
Geçen sene flash bellek flash atabilirsen.
Belli.
<laughs> Ne o?
Vereyim flash bellek.
Evet, flash bellek sıkıntımız var arkadaşlar.
Kaç gigabyte?
Bunu konuşa konuşa yorumcumuzun tabii aklına girdi.
<laughs>
Var mı flash bellek orada, varsa hemen arkadaşımızdan.
Kamera arkasından bana şu anda bir saldırı var.
Çünkü bayağı bir şey koyduk önümüze.
Bir saniye.
Flash belleğimiz hariçti.
Evet, aslında en önemli şey flash bellek olmalıydı.
Flash belleğin subliminal mesajı neydi?
Biz hiçbir şey unutmadık.
Evet aynen. Biz hiçbir şey unutmadık.
Dur ya, bir konuşturmadınız ama böyle program olmaz ki ya.
Evet. Flash bellek kaçlıktı peki?
Geçen seneki videolardan ben sana bulurum bir kesit.
Evet.
Geçen sene de aynı mevzuları konuşuyorduk. Fenerbahçe'nin hocası, Fenerbahçe'nin oyuncuları bu ittirilmeyi, kaktırılmayı, ne bileyim hakem hatalarını falan bilerek oynayacaklar. İsmail Kartal sezonunda da aynısını söyledim. O az konuşuyordu. Bunlar şimdi fazla konuşuyor. Bir türlü ortasını tutturamadık. Bakalım.
Flash bellek yerine benim Wi-Fi'yi adam söktü.
Evet.
Allah. Wi-Fi.
Rejiden flash bellek geldi.
Rejiden at rejiden.
Ya
Rejiden evet gördüğünüz gibi başkanımız lütfen lütfen dikkate alalım.
ama bir yorum yapıyoruz diye de böyle olmaz.
Lütfen lütfen.
Bu şöyle koyalım bunu da.
Şimdi yapı var illa. Yani yapı var da yapı komik geliyor bana ya. Yapı böyle işi karikatürize ediyor yapı. Sonuç olarak belli kişilere daha hoşgörülü davranılırken bizim tarafa daha hoşgörüsüz davranılıyor. Aslında bu yapı denilen şeyin. Şimdi MHK'yı da belli bir zaman destekledik. Federasyon başkanı da destekledik. İşte düzeliyor çatırdan bilmem ne. Zaten şey geldi. İşte yabancı hakem geldi Galatasaray maçında. Yine yenemedin.
Ben de onu diyecektim. Sen kendi sahanda iki derbi kazansaydın Galatasaray ve Beşiktaş maçını son haftalarda lider giriyordun.
Ya biz her sene bunları konuşuyoruz zaten. Onun öncesinde İstanbulspor'u yenseydik.
Ama sadece derbileri yen.
Onun öncesinde ya işte o iş öyle olmuyor.
Derbileri yensen yeter. Derbileri alman lazımdı.
Yani zaten yenemediğin için bu noktadasın.
İşte tamam da derbiyi alamıyorsan bu işler mi yapı oluyor ondan sonra?
Bunu konuşması saçma oluyor.
Sen kendin.
Yo, derbiyi alamayan çok takım şampiyon oldu bunun öncesinde. Yani demek ki onları alman lazım. Yani biz her sene aynı şeyi konuşarak aslında hata yapıyoruz.
Tamam da
Şunu alsaydık şampiyonduk.
ben de onu diyorum.
Bunu alsaydın.
Yapıdan bahsediyorsan yapıyı da bırak o zaman. Sen de şu rakiplerini yen. Kendi sahanda rakiplerini yen.
Tabii canım, tabii. Yani bunun kabul edilebilir bir tarafı yok.
Yenseydin bu durumda gelmezdik. Evet.
Özellikle kupa maçını hiç hazmedemiyorum ben Galatasaray. O kadar eline gelmiş fırsat ve sen o gün o maçı kazansaydın, yani tabii şimdi böyle konuşmak kolay, her şey farklı olurdu diyebiliriz ama illaki en azından motivasyon anlamında çok daha farklı olabilirdik. Ama biz çok kötü bir oyunla Galatasaray'a elendik.
Evet.
Sen neler söylemek istiyorsun derbilerle ilgili?
Ya bu sene derbi kazanmasak da şampiyonluk ki biz. Samsun maçları iki maçta da 1-1.
İki maçta berabere bitirdik herhalde.
İki maçta berabereydi.
Evet. İki maç berabere de evet.
Göztepe'de 2-0'dan 2-2 verdik maçı.
Orada da bak, aha bak Göztepe maçını çok iyi hatırlat. O Göztepe maçında ne olmuştu bizim başkanımıza?
Senin herhalde bu sezon izlediğin tek maçtı mı o maç?
Onu canlı izlemiştim.
<laughs> Anlatıp
Skandal.
Evet.
anlatıp duruyorsun çünkü.
Başkanımıza ne oldu o maçta?
Kötü görüntüler olmuş.
Yakıştı mı Fenerbahçe başkanına?
Yani yakışmadı tabii. Yani aslında yapana yakışmadı demek lazım ama koskoca Fenerbahçe başkanının da kendini o duruma düşürmesi doğru değil. Yani görmediğimiz şeyler bunlar. Bizim Fenerbahçeliler olarak çok tecrübe etmediğimiz şeyler. Çünkü bakın Fenerbahçe başkanlığının geçmişi. Yani benim çocukluğumdan beri hatırlıyorum. Ali Şen, Aziz Yıldırım. Ya bu iki başkan figürüyle Ali Koç'u yan yana koyduğunuz zaman yani o görüntüyü <clears throat> işte bu iki başkan ya benim kafamdaki Fenerbahçe'ye uymuyor ki Fenerbahçe zaten başarısızlıkları geçtim. Manevi olarak büyüklüğünü kaybediyor. Yani bunu her gün görüyoruz. Her gün başka bir skandal. Tadiç'le Dzeko'ya yapılan muamele, işte hemen arkasından belli kalemlere yazdırılan kendileri istedi. Yani kendileri istedi diye ben bir şey özür kabul etmiyorum. Bir kulüpsün, kurumsalız diyorsun ve bir futbolcu ben böyle istedim diye öyle gidemez.
Olmaz.
Yani takım elbisesini giyer, sahaya çıkar ya da ne bileyim başka bir yemeğe mi
Olmaz.
Ya tribünde bile otursa
gidersin?
Ama korkmuş.
alkışlarlar insanlar.
Ya şöyle, koç sistemde 6 yıldır çalışan ITG'yi başka bir firmaya uğurlamıyorsunuz.
Korkmuş.
Yani kusura bak. Yani biz Türkiye'de çalışırken biri ayrılırken hemen toplanır bir pasta kesilirdi şeyde, mutfakta. Ya burası Fenerbahçe ya. Bu kadar olmaz. Yani her gün farklı bir rezalet.
Evet bu kadar.
Her gün yani bıktık artık.
Allah'tan oyuncularımız biraz daha
Abi bir de ben taraftarın kimseyi haksız yere ıslıkladığını düşünmüyorum ya. Taraftar her şeyi görür. Bence Edin Dzeko'yu ıslıklamazlardı. Fenerbahçe için kan döken bir oyuncu hayatta ıslıklayacaklarına ben inanmıyorum. Tadic keza he?
Tadiç'i ıslıklarlar mıydı peki?
Zannetmiyorum.
Ya neden ıslıklasınlar?
Ya bazenleri maç üzerinde tepki olur abi.
Bence de ıslıklamazlar da. Evet.
Herkesin çünkü sinirleri üst düzeyde.
Ya Arjantin milli takımında Messi ıslıklandı arkadaşlar.
O 11 o
Messi şu an gelmiş geçmiş en büyük futbolcu olarak kabul ediliyor.
abi
Yani ıslıklama, bunlar futbolun içinde oluyor. O gün zaten oynamayacaklarmış. Takım elbiseyle çıksa Fenerbahçe taraftarı her önüne geleni ıslıklıyor.
Oynamayacaklardı, evet. Bence o güzel bir şekilde uğurlarlardı.
Tamam işte zaten
yani
Uğurlarlardı.
taraftar bile yoktu statta yani.
Aynen öyle.
Getirilen nokta o.
Evet.
Sezonun son maçında 5000 kişi oynadı.
Maalesef. Maalesef öyle, evet. Taraftar da küstürdüler.
6000 kişi ya. Evet. Yani diyeceğim o ki taraftar kimseyi boş yere ıslıklamaz. Kendileri kandırmasınlar. Geçen sene kimler ıslıklandı? Samet ıslıklandı. Krunic ıslıklandı. Başka başka da kimse ıslıklanmadı.
Evet. Onlar hak ettiler ama.
O hak ettiler abi, hak ettiler.
Hak ediyorlardı.
Neyse Mourinho Fenerbahçe'den ayrılınca iyi konu transferi çekmiş bakalım.
Evet. Peki Mourinho ile devam edebilir miyiz?
<laughs> Edebiliriz.
İnanamıyorum. Bu soruyu soracağımı hiç düşünmüyordum ama Mourinho ile devam edebilir miyiz?
Ben Mourinho ile devam edilmesi yönündeyim ama bu yönetimin kesinlikle değişmesi lazım. Eğer Mourinho ile devam edecekse. Mourinho gidecekse bile en azından Türk hoca gelsin ya. Şey gelmesin artık, Portekiz'e gelmesin, yeter ya.
Evet, Portekiz'i istemiyoruz.
Yorulduk. Yorulduk.
Evet. Peki sen ne diyorsun?
İşte biz yabancı görünce vesaire böyle çok hoşlanıyoruz ama bilmiyorum yani, benim bir akademik geçmişim yok, değerlendiremem ama ben Mourinho'yla devam etmek
İsmail.
Ama yabancı dediğin
gönül istiyor. Ya, daha doğrusu
de Mourinho ama. Boş bir hoca değil. Yani Mourinho'dan bahsediyor.
ya tamam canım.
Evet.
Okey, onda bir şey demiyorum ama yani ben
Evet. Onun için bu taraftar bu kadar heyecanlandı.
Aykut Kocaman'dan bir söz diyordu ya, her çiçek her toprakta açmaz diye.
Ne diyordu?
Mourinho da biraz öyle oldu.
Çiçek dediğin
biraz da yönetebilmek lazım Mourinho'yu şimdi.
Evet.
de hemen çiçeğimize getiriyoruz. Bu çiçeği ne simgelediğini hepimiz biliyoruz arkadaşlar.
Bir kişi hariç bilmiyor orada rejide.
Bunu boşuna koymadık. O arkadaş bilmiyor, evet.
Abi sen bu çiçeği suluyor musun?
Bu sulanmıyor bu. Suluyorsun da böyle hani böyle 2 haftada bir falan. Ama gerçi bu daha bebek olduğu için biraz daha fazla suluyoruz. Ama bunun sembolize ediyor.
Ve bizim tekrardan yeşereceğimizi, iyi
Abi şimdi
Tekrar iyi günler gelecek.
günler gelecek, güzel günler gelecek.
Bizim armamızdaki gördüğünüz gibi.
takipçi
Alamaz.
bununla bu benziyor mu?
Evet, buradan oylarınızı, yorumlarınızı bekliyoruz.
Bununla bu benziyor mu?
Gördüğünüz gibi bak onda kaç tane dal var? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bu ne isim geliyor?
Ama
Fenerbahçe'nin Geçiyoruz zaten var
<laughs> palamutu.
Evet ya, bu sene çok büyük badireler patlattık,
ya.
Gene
hatırlıyorsunuz.
Evet ya.
Aziz Yıldırım gündemde ve gene
Düşüyorduk bir kere.
Evet doğru, düşüyorduk evet.
Mehmet abi.
Samet'ciğim şimdi evet koçla devam etmek istemiyoruz herhalde.
Yok, ben istemiyorum.
Evet.
Kesinlikle.
İstiyoruz desem komik olmaz mı?
Sen <laughs>
<laughs> Ya devam etsin ya da etmesin ya. Şu kongreyi yapsın bak, zaman da geçiyor. Yani yap, aday ol.
Abi kongreyi yaptı, kazandı.
sizin
Bu sefer ne diyeceğiz?
Tamam, ne diyeceğim ki ben hiçbir şey demeyeceğim. Vallahi demeyeceğim. Diyeceğim ki o tamam yani diyeceğim.
İzlemeyeceğiz. Maçları izlemeyeceğiz.
Yani istenen bu.
peki o zaman diyecek misin? Evet bizim derneğimiz doğru at oynamış o zaman. <laughs>
Abi ben geçen sene de desteklemedim Ali Koç'u. Benim için doğru at falan değil ya. Onların düşüncesi.
Evet ya bak geçen seneki muhabbetleri de unutmayalım.
Demek ki bazı şeyleri doğru değerlendiremiyor o iki taraftan biri.
O kadar taraftarı çağırdı. Ligden çekeceğiz diye.
Ya evet.
Abi
Doğum günü kutladı gittiler.
O da fena yani.
sadece o mu ya? Aykut Kocaman'a yaptıkları, Volkan Demirel'i.
Bizden de kaç kişi gitti hatırlıyorsun?
Vallahi şu sandalyeden kötü sandalyede özür diletti adamı.
Ya aslında biz bunları zaten hiç ezelden beri yapamıyoruz.
Evet doğru.
Önceden de yapamıyorduk bu vedaları falan da. Yani şimdi Ali Koç'un gelirkenki en büyük işte söylediği şeylerden biri bunlar da vardı işin içinde.
Evet.
Biz bunu yapamıyoruz, yapmamız lazım.
Geldiğimiz noktada durum ortada yani.
Ha, güdük de geldi.
Oha, stüdyo basıldı şu an. <laughs>
Gel konuş, sen de konuş.
Çok ağır konuşuyorum. Devam edelim oğlum.
Tamam gel konuş. Ağır ağır konuşuyoruz zaten.
Tamam, devam edelim.
Sen de gel ağır konuş işte.
Ağır konuşmana gerek yok oğlum.
Ağır, çok ağır konuşuyorum.
Zaten biz imgelemeleri...
Ay, her şeyi koyduk yani zaten buraya. Senin gönlünde bir aday geçiyor mu peki?
Benim gönlümdeki aday herhangi biri. Gerçekten herhangi biri yani. Kim olursa olsun umurumda bile değil. Ama isterim ki bu Aziz Yıldırım Ali Koç ikilisinden başka biri olsun.
Böyle bir dedikodu.
Yepyeni biri olsun.
Başka bir de çıkmıyor gibi ya. Taraftarın öne sürdüğü birkaç isim var.
Yani işte Saadettin Saran var aslında en yakın aday ama o da olur mu?
Saadettin
Aday olur mu? Olsa seçilir mi? Ayrı konu. Geçen seçimde aday olsaydı muhtemelen şu an herkes onun aday ol bu sefer seçilirsin deyip.
Geçen sene kaybetti. Geçen sene.
Ama orada çekilince
En son Ali Koç'un yönetimine girecek diye bir haberler çıkmıştı Saadettin Saran'ın.
sanmıyorum ya. Sanmıyorum öyle bir şey olacağını.
Hiç belli olmaz.
Saadettin Bey benim eski eski müdürümdür ya.
Saadettin Saran'ın ama kendi açıklaması var ya, ben Ali Koç'la çalışamam falan vesaire diye.
Eski patronumdur.
Hiç belli olmaz. Şu anda her şeye inanın.
Gerçi onu Acun da diyordu ya.
Her şeye inanın. Acun da öyle. Acun da başkan olmak istemiyor muydu? Başkan olmak istiyordu.
Evet.
Adam Ali Koç'un yönetimine girdi.
Evet. Sana teklif
Gördüğün gibi yani.
Ya herkes
gelseydi gider miydin?
Ben koşa koşa giderdim.
başkan olmak zorunda değil yani.
Ben koşa koşa Ali Koç'un yönetimine girerdim yani.
Niye?
Bilet veriyorlarmış diye duydum. <laughs> Evet, stüdyomuz basıldı. Gördüğünüz gibi taraftar grubumuz da geldi. Ümraniye GFB'nin üyesi Fatih Bey ile buradayız.
Oğlum üzerinde bununla da şimdi...
Evet Fatih Bey, sen neler söylemek istiyorsun? Ümraniye GFB temsilen buradasın.
Ben Ümraniye GFB'yi temsilen burada değilim öncelikle.
O zaman niye bunu giydin?
<laughs> Ben Fenerbahçeli olarak buradayım. Üzerimde ona geleceğim.
Fenerbahçe London taraftar. Evet, evet.
Şimdi bu senenin başını hatırlıyor musun? Kimse seninle taraftar köşesi çekmiyorken seninle birebir bir taraftar köşesi çekmiştik.
Sağ ol da beni niye gömüyorsun Fatih?
Hayır hayır bir dakika.
Ha anladım, okey, tamam.
Seninle birebir bir taraftar köşesi çekmiştik.
Doğru. Evet, hatırlıyorum.
Orada beni GFB üyesi olmakla suçlayanlar vardı. Fener London olmakla suçlayanlar vardı. Dernekçi olmakla suçlayanlar vardı falan filan.
Evet.
Ben o yayında da söylemiştim. Ben sadece Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Hani
Ben niye böyle atarlandın kendiyle ilgili şu anda ama
Evet, sen niye tribe girdin şimdi?
söyleyeceğim şeylerden dolayı bir şey.
Evet.
Oğlum bugün atarlanmayacak Fenerbahçeli var mı? Hani hangimiz sakin kalabiliyoruz?
Evet.
Bir saniye Yavuzcuğum.
Evet, ben de biraz sinirliyim.
Bugünkü derneğin yapmış olduğu açıklama, karşısında yapılan açıklamalar, işte hala bir başkan adayının doğru düzgün çıkmamış olması, gerçekten ruh sağlığı yerinde bir Fenerbahçeli görülebileceğini düşünmüyorum ben. Bunun artık GFB'si, derneği, Fenerbahçe London olaraktan topluluğumuz, her şeyi bir kenara bırakmamız lazım artık. Ortada 7 senelik, koskoca 7 senelik bir başarısızlık var. Ya bunu başarısızlığa karşı olarak işte istikrarda başarı vardır diye bir açıklama yapmak gerçekten büyük talihsizlik. Hani çok üzüldüm.
Biz de aynısını dedik yani.
Buradan da herkese söyleyebilirim.
Evet.
Şahıs olaraktan tüm dernek yönetiminde hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. Bunu zaten herkes de biliyor. Dernek içinde, Fenerbahçe taraftar topluluğu içinde elimizden ne geliyorsa, bizden ne bekleniyorsa her şeyi yapmaya çalıştık bugüne kadar. Bizim adımıza böyle bir açıklama yapılması da gerçekten büyük talihsizlik. Artık Fenerbahçe'de değişim şart. Bunu bütün Fenerbahçe taraftarı biliyorken hala bir şeylerde ısrar etmek, Aziz Yıldırım'dı, Ali Koç'tu, oydu buydu ısrar etmek gerçekten artık nasıl diyeyim Haysiyetsizlik olarak görüyorum kendi şahsi düşüncem olaraktan.
Fenerbahçe büyüklüğüne yakışmıyor.
Fenerbahçe büyüklüğüne, Fenerbahçe tarihine yakışmıyor. Çünkü Fenerbahçe kurulduğu zamandan itibaren bir başkanla, bir şahısla var olmuş bir şey değil. Fenerbahçe bir ideolojidir. Yeri geldiğinde defaatle birçok yayında da söylemişimdir. Türkiye'deki en büyük sivil toplum örgütüdür Fenerbahçe. <laughs> Şimdi bu büyüklüğe Mehmet'in de dediği gibi yakışmayan bir tutumumuz var şu anda. Ama bu tutuma, taraftarı bu tutuma sürükleyen şey ise aklı selim bir başkan adayının çıkmamış olması. Şimdi Mehmet dedi ya Saadettin Saran. Ya benim başkanım Saadettin Saran da olamaz.
Sadece sana büyük ihtimal olamaz zaten.
Neden olamaz? Çünkü geçen sene yok işte Ali Koç aday olmazsa aday olurum diyen bir adam Saadettin Saran ki Ali Koç adaylığını açıklar açıklamaz da hemen çekildi.
Evet.
Ya çekilmesene kardeşim, neden korkuyoruz ya, biz Fenerbahçe izliyoruz.
Olmayacaktı zaten. O belliydi, evet.
Yani o bence olmaz.
O da Fenerbahçe'yi taşıyacak bir adam değil.
Mehmet Ali Aydınlar hala ismi konuşuluyor. Bu da büyük bir ayıp Fenerbahçe için.
Yok, o da olmaz. O da olmaz, evet.
Yani gerçekten taraftarlarımız için.
Başka birisi yok mu koskoca Fenerbahçe'de?
Ya olabilir. Ben Mahmut Uslu'ya mesela sıcağım. Mahmut Uslu çıkar adaylığını koyar. Ben okeyim yani Mahmut Uslu'ya. Hani efendim?
Eğleniriz ama ya. En azından eğleniriz.
Mahmut Uslu da olabilir.
<laughs> Ya şöyle Fenerbahçe'nin hani kanakan dişe diş kanakan sözü var ya.
Mahmut Uslu olabilir. Doğru.
Aziz Yıldırım'dan sonra belki de bunu gösterebilecek bir başkandır Mahmut Uslu. Şimdi Aziz Başkan için hani tabii geçmişte yapmış olduğu doğru şeyler var, yanlış şeyler var. İşte geri geldiği zaman taraftar gruplarıyla arası nasıl olacak şimdi diyecekler ki ya bize ne taraftar gruplarından, ama öyle değil kardeşim. Fenerbahçe bir bütün olarak bakmak lazım. Aziz Yıldırım'ın son senesinde hatırlayın. Takım gayet de iyi gidiyorken taraftar gruplarıyla bozuştuğu için vesaire ne oldu? Taraftar stada gitmedi.
Tribünler bomboştu son zamanlarda, evet.
Fenerbahçe ne oldu? Bu sefer yarıştan taraftar yüzünden kopmuş oldu. Tamam, bizim de hatalarımız var. Başkanın da vardı zamanında. Ali Koç gitmesi lazım. Önce bu bir gerçek, tamam mı? Daha sonra Aziz Yıldırım olur, bir başkası olur, bir gelsin. Ama benim bence yani Aziz Yıldırım olacağına Mahmut Uslu olsun daha iyi olur. Hani daha ılıman bir şey olur, bir orta yol bulunmuş olur diye düşünüyorum. Ya bugün Acun çıkıyor hala bir şeyler anlatmaya çalışıyor. İşte Ali Koç geçen hafta çıktı bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ya bence artık şeye bindi yani hani bu iş sürüncemeye bindi. Ya millet artık Bilal Erdoğan demeye başladı.
Evet.
Hadi madem bir dakika, madem bu kadar iddialı yayın yapıyorsunuz.
O yine tabii işin komedisi de.
Yok işin komedisi falan değil.
İşin komedisi Bilal Erdoğan'ın.
Bilal Erdoğan'a ciddi ciddi, bu soruldu.
Evet.
Spor programında soruldu ve ilk sorulduğunda, ilk programda hani ya benim öyle bir düşüncem yok falan derken ikinci programda hani işte şöyle de olursa işte yok cirit olursa da hani olabilir.
Soruldu, soruldu. Evet.
O zaman bir daha düşünmek gerekir falana filana gitti. Ya kamuoyu yoklaması yapılıyor. Millet dalga geçildiğini zannediyor da gerçekten kamuoyu yoklaması yapılıyor. Bizim ülkemizde bir şeyin önce mizahı yapılıyor, daha sonra başımıza geliyor. Haksız mıyım arkadaşlar? Sizlerin yaşı benden sizlerin yaşı benden daha büyük yani sizin tecrübelerinize dayanarak konuşun.
Ben haksız olmanı istiyorum. Haksız. Yaşımızı belli etmeyelim. Yaşımızı burada belli etmeyelim.
Ve ama bu kadar iddialıysa bu yayın, madem herkese şey yapıyorsak o zaman
Tabii ki iddialı. Çok acil flash bir yayın yapıyoruz şu anda.
Bilal Erdoğan'ın Fenerbahçe'nin başkanlığına Fenerbahçe'nin başkanlığına yakıştırılması bile bize ayıp olarak yeter.
Gerek yok. Tabii ki ayıp zaten.
Tamam mı? Gerçekten ortada çok büyük bir yanlış var. Çok büyük bir ayıp var.
Eylül falan değil. Bir an önce bu ayıbın hemen örtülmesi lazım. Ya yeni sezon diyoruz, Şampiyonlar Ligi önelemesi diyoruz. O takım yok ya. Şimdi diyeceğiz ki Tadic, Dzeko gittikleri iyi oldu falan filan diye düşünenler var ama ya bence iyi olmadı.
Peki şimdi
Neden diyeyim? Dzeko'nun ne oynadığını biliyorduk en azından. Doğru mu?
şu futbola girmeden önce bir dakika.
Şimdi Dzeko'nun yerine kim gelecek?
Dur, dur, dur. Futbola girmeyelim.
Bilemiyoruz ki.
Ya
En-Nesyri var abi. En-Nesyri ne güzel götürecek. Neyse onu boş ver. Şimdi futbola girmeyelim. Bu kadar imza toplandı. Ne kadar imza toplandığını biliyor musun şu anda?
sırtını bana. Bu nasıl program ya?
Bir dakika <laughs> imza geleceğim.
Ya imza <laughs> meselesi tamamen komedi bana göre.
Ne kadar imza toplandığını biliyor musun sen şimdi?
Çünkü 10 bin imza bize...
Şimdi bu kadar 10 bin imza toplandı. Bunu Ali Koç görüyor.
Ben öyle düşünmüyorum ki. 10 bin imzada...
Bunu görüp de zaten kongreye gitmesi lazım.
10 diyeceğim. 10 bin imzada kongreye gidilmiyor muydu?
Evet.
Gidiliyor değil mi? Bugün 12.500 imza toplandığı söyleniyor. Niye kongreye gidilmiyor o zaman?
İşte ama onun için bir süreç olmalı.
Evet.
Yani kulübün bunu işleme alması lazım vesaire.
Tamam, ne zaman alacak?
Abi ne zaman alacak bu işlemi?
Bayramdan sonra abi bak, iki bayram arası şey mi olur ya?
Bayramdan sonra diyorlar ama bence sıkıştırılması lazım.
İki bayram arası doğru.
Yani dediği gibi bayramdan sonraya kalırsa bu iş, bu olay
Evet, iki bayram arası
Ya
Eylül'e kadar.
seçim olmaz.
kardeşim bu
Doğru.
Ya işin açıkçası neymiş biliyor musun?
işi hani...
Ali Koç'un elinde şu an olan. Ali Koç bunu istediği kadar uzatabilir. Yani Eylül'e kadar uzatabilir.
Evet.
Yani
İstediği kadar uzatabilir.
Zaten 90 gün
o yüzden
Zaten öyle.
minimum minimum 90 günmüş galiba.
sıkıştırmak gerekiyor. Yani bunun kararı.
Ben bilmiyorum ama minimum 90 gün bir erteleme şey varmış.
Yok maksimum.
Maksimum pardon. Maksimum 90 gün erteleme süreci varmış.
Maksimum.
Bunu isterse erteleyebilir de. Ben diyorum ki 10.000 imza olsa çıkar der ki 10.000 imza var, ben bunu erteliyorum der. Ama ben 10.000 imza olduğunu inanmak
Ama şu an öyle.
Ben olsam
istiyorum da. <laughs>
Şu an
10 bin imza varsa ben istenmiyorum belli. Arkadaş birisi gelsin.
Sen kardeşim <laughs> sen
Ben öyle derdim yani.
onu öyle düşünmüyor yani.
istenmediğin zaman YouTube yayını bile yapmayan adamsın burada. Şimdi Ali Koç'la kendini bir tutma da.
Hayır, ben Ali Koç
Yani
Onu öyle değerlendirmiyor Ali Koç işte.
yerinde olsam.
Yani o imza atanları şey olarak görüyor. Yani hain, bir işte Norveçli, şunlu bunlu.
ya keşke imza atabilseydim ya.
Türkiye'nin maalesef bir
Keşke imza atabilseydim. Keşke imza
Ya keşke
gerçeği bu.
atabilsem de.
atabilsek.
Seneye tribünde Berkay'ı görmek istiyorum. <laughs> İlk Avrupa
Bunları biz kesiyoruz.
Şaka bir yana üzülüyoruz yani.
deplasmanında.
Gerçekten Fenerbahçe'nin büyüklüğüne çok büyük
Ya gerçekten çok üzülüyoruz.
Evet.
zarar veriyorlar. Ben başarısızlığı geçtim artık. Yani Fenerbahçe gerçekten benim çocukluğumda, benim babamın anlattığı... Ya babam bana hep şey diyor. Biz sefasını sürdük, size cefası kaldı diyor. Çünkü gerçekten işte 70'ler falan o dönemlerde Fenerbahçe ve diğerleri deniyormuş. Ya işte Galatasaray, Beşiktaş bunlar yanında sos gibi. Ama şu an geldiğimiz noktada artık Fenerbahçe'nin büyüklüğüne yakışmıyor. Böyle değildi. Benim çocukluğumda da böyle değildi. Ali Şen'i hatırlıyorum, Aziz Yıldırım'ı hatırlıyorum.
En yakın gündemlerimizden bir tanesi basketboldu. Hala Ergin Ataman'a işte Mahmut Uslu'nun işte şöyle şöyle hala bunları konuşuyoruz, anladın mı? Hani Fenerbahçe az önce dediğim dişe diş kana kan mevzu da oradan geliyor. Biz bu Fenerbahçeli büyüdük. Buna alıştık. Bunun yerine ne geldi? İşte rakibimiz iyi ki Osimhen'i aldı. Zaten Icardi sakat. Bu noktaya geldi. Abi bize ne ya? Bize ne? Ben çok sinirliyim o konuda da. Ben şunun sadece altını bir defa daha çizmek istiyorum. Bugün beni asıl üzen olay, yani bugüne mahsus olaraktan üzen olay derneğimizin yapmış olduğu açıklamaydı. Bunu buradan açıklama getirmek istiyorum çünkü Bakın ya biliyorum konuştunuz da bugün bana bir sürü mesaj gelmiş.
Evet.
Ben Manchester'a gittim geldim. 8 saat araba sürdüm. Telefona bakmadım bile abi. Ya bir baktım 40 tane mesaj var. Son bir ayda bak
Ali Yıldırım'a da gelin. Gelmişti kesin.
Evet.
hayır şöyle son bir ayda bizim derneğimizi savunduğum insanlardan geliyor bu mesajlar. Çünkü ben bir aydır insanlarla şu şekilde muhatap oluyorum. Abi dernek niye imzaya çağırmıyor? Niye şunu yapmıyor? Niye bunu yapmıyor? Ve ben dedim ki kardeşim tarafsızız. Biz Fenerbahçe Londralılar Derneği olarak burada basketbol okulu açıyoruz. İşte boks şubesini açıyoruz Samet'le ilgiyle birlikte. Ya ben Yavuz'u elimden geldiğince işte götürmeye çalışıyorum. Hala yaş çok küçük olsa da tutmasa da işte hani yaşı tutmasa da destek olalım, şey yapalım. Ve derneğimiz de bize destek oluyor. Hani yaptıkları organizasyonlarla işte 23 Nisan'dır, 29 Ekim'dir. Londra'nın göbeğinde işte hani bize hem Türklüğü hem Fenerbahçeliği yaşatıyor. Bunu anlatıyorum millete ve diyorum ki abi Türkiye'deki seçim bizden bağımsız ya. Biz burada herkes kendi kapısının önünü süpürsün var ya. Biz burada kendi kapımızın önünü süpürüyoruz. Güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu yüzden derneğimize destekliyoruz. Bunları söylerken bir anda böyle destek açıklaması gelince damdan düşer gibi oldu ve 45 tane farklı mesaj.
Damdan düşer gibi oldu açıkçası.
Ya abartısız söylüyorum. Çıkartır burada gösteririm şeyleri de.
Biri
Millet diyor ki abi ne oldu?
İçerik de
Hani desteklemiyorduk kimseyi. İnsanlar şunu kabullenmişti bak. Bizim tarafsız duruşumuzu kabullenmişti. Ki ben gerçekten öyle duruyordum. Ya tarafsızım. İstifade et diyemiyorum. Neden? Çünkü kongre üyesi değilim. Bir yetkim yok yani. İmza verebilsem zaten vereceğim de. Veremiyorum. Yetkim yok. Abi tamam o zaman hani seçim olsun. Ali Koç mu seçilecek? Aziz Yıldırım mı seçilecek? Önümüze bakalım gidelim şeyle duruyordum. Ve insanlar bunu kabullenmişti. Bugün böyle bir açıklama gelince ben çok üzüldüm ya.
maalesef. Maalesef.
Kahroldum yani.
Açıklama gerçekten kötü. Bir de şöyle bir şey var. Dernekler arasında en hızlı büyüyen derneklerden bir tanesiydi bizde.
Evet.
500'e yakın üyemiz vardı ve keşke yönetim kurulu bu oy kendi üyelerine sorsaydı. Üyelerinden oy çıksaydı. Bundan sonra bir açıklama çıksaydı daha iyi olurdu.
ya bir de yarın bir gün mesela diyelim kongre oldu.
Üyelere şimdi sorsalar dernek istifa derler abi.
Diyorlar.
Yani
Diyorlar zaten maalesef.
Öyle diyorlar zaten. Evet. Maalesef.
Maalesef yani şu anda abartısız söylüyorum. En az 200 kişi bu dernek yönetiminin istifa etmesi gerektiğini söylüyor yani. Ya bunu 200 dememin sebebi şu. 45 kişi dernek üyesi bana yazıp böyle böyle düşünüyorsa ana grubu da bir yokladım. Orada da millet aynı tepkiyi sunuyor.
Ya içerik de çok tahrik edici. Yani ya mesela şu dense biz destekliyoruz, iyi olacağına inanıyoruz.
Evet evet. Muhalif.
Gerçekten belki bu kadar çok tepki almaz ama ya içerik
evet, çok keskin bir açıklama oldu.
Evet.
Biz direkt şey olduk yani muhalif olanlar düşman olduk, bölüştürücü.
böyle yani
Ya bizim derdimiz kimseyi bölüştürmek falan değil ya. Biz Fenerbahçe iyi olsun istiyoruz. Fenerbahçe zaten bir olsun istiyoruz ya. Ve gerçekten de bunun vücut bulmuş hali hiç Fener London olarak. Berko hatırla.
Vallahi öyle ya. Tabii canım ya.
Gerek tribünde hani zamanında GFB Europe'la da hani yaşamış olduğumuz şeyler.
Evet. Tabii ya.
Biz ne dedik hep? Abi güçlü tribün, güçlü Fenerbahçe. Hani bir olalım, birleşelim, şey yapalım, destek olalım.
Evet.
Abi yok ya. Bir şekilde sürekli ya bölücü ilan ediliyoruz ya hain ilan ediliyoruz.
Biz onu yine devam edeceğiz.
<laughs> Maalesef.
Bizim dediğim gibi tek kimimiz Fenerbahçe.
Evet, biz
ya
Onun için.
Fenerbahçeliyiz.
valla Nurettin Nebati ile Mehmet Şimşek'in ilk toplantıları vardı ya. Mehmet Şimşek şey demişti.
Artık bu şeyleri bırakıp realist şeylerle. Ya gerçekten bizden de artık birilerinin Ali Koç'un yanına artık böyle saçma sapan şeyleri bırakıp kafanızda yarattığınız şeyleri kenara bırakıp biraz realist olup Fenerbahçe'yi düşünmemiz lazım.
Evet, evet.
Fenerbahçe'yi buradan nasıl çıkarırız? Bu yönetim artık sonuna geldi.
Kesinlikle.
Çoktan gelmişti bana göre.
Evet.
Bu stresle, bu baskıyla Fenerbahçe bu sezonu çıkaramaz. Ocak diyoruz, Eylül, Ekim'i göremeyiz. Bunlara hiç gerek yok.
Kesinlikle.
Yani Fenerbahçe büyük bir camiadır. Ben çocukluğumdan, ben o yüzden sevdim zaten. O işte o İslam Çupin'in sözü hep söylerler ya. Ya bunu anlamak önemli.
Ne kupa büyüklüğüdür ne şampiyonluk büyüklüğüdür yani.
Evet.
Bu demek değil ki Fenerbahçe işte kupa almasın falan.
Evet.
Fenerbahçe büyük olduğu için kupa alır. Kupa aldığı için büyük değildir.
Evet.
Ama sen bunu yavaş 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 yavaş. Zaten bu sadece Ali Koç döneminde de başlamadı. Aziz Yıldırım'ın son dönemiyle birlikte o 4 ya son 10 senelik bir çöküş var.
Evet.
Yani bunu artık radikal bir şeylerin olması lazım. Aziz Yıldırım'ı ben kişisel olarak istemezdim ama şu an en güçlü aday o gözüküyor ve Aziz Yıldırım her şeye rağmen bir liderdir.
Evet. Maalesef.
Bir şey sözünü verir, yapar ya da yapamaz ama bunun için savaşacağını biliriz. O yüzden
Evet.
Ya ben
Evet, toparlayalım abi. Uykum geldi ya.
toparlayalım.
toparlayalım.
Evet. Çok doluyuz ya.
Siz benden önce de çok yayın yaptınız da ben sadece şunu söyleyeyim Mehmet. Hani hatırlatma babında. Ya Aziz Yıldırım'ın son 4 senesinde şampiyon olamadı değil mi? Ve gitmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi buydu. Şampiyon olamaması.
Bu büyük takım refleksiydi bizim
Şimdi bir de ve şimdi şunu
Yok,
yaptığımız
söyleyeceğim.
birkaç tane daha sorun vardı da yani.
Bir dakika. Hızlı hızlıca şunu söyleyeyim de. Aziz Yıldırım'ın başına gelmiş olanlar, Aziz Yıldırım'ın başına gelmiş olanlar, Ali Koç'un başına gelseydi 20 sene gönderemezdik abi.
Acıbadem anlaşması da vardı orada.
Bak Aziz Yıldırım şunu demedi. Abi 3 Temmuz yaşadık bundan şampiyon olamıyoruz demedi. Benim otobüsüm kurşunlandı ben bundan dolayı şampiyon olamıyorum demedi. Hani seçime gitti, kaybetti. Ondan sonra da zaten sonucunu bile açıklamasını beklemeden stat'tan çıktı gitti, tamam mı? Hayır şunu diyeceğim. Abi bu takımın hani o 4 senenin yine şimdi Ali Koç başkanımızın bahanelerine bakarsak o son 4 senesinde baba baba bahaneler vardı. Biz buna rağmen bir isyan vardı Fenerbahçe'de. Şu an isyan edemiyoruz artık. İsyan edemiyoruz. Bu artık son noktadayız.
Tepkisizleştik böyle.
Yani herkes de bunun farkında. Çünkü bu saatten sonra millet şey diyecek artık. Ya lanet olsun diyecekler. Hani tribün de bitecek, şey de bitecek yani, anladın mı?
Aynen öyle. İnşallah bitmez tabii ki.
İnşallah.
Zaten bir tribünümüz var zaten.
Evet.
Evet, flash yayınımızın sonuna geldik arkadaşlar. Flash belleğimiz de burada gördüğünüz gibi. Bunlar hepsi zaten sembolik koymuştuk. Bunlar hepsi bir şey sembolize eden şeylerdi.
Artık kim ne anlam çıkarırsa çıkarsın.
Bu kimi sembolize ediyor?
Bunu
<laughs> Ama bize kalkan bir şey var gibi yeni sezonda.
evet onu çok evet, bir yayınımız daha sonuna geldik.
<laughs>
Buradan yorumcularıma teşekkür etmek istiyorum.
Ne? Euroleague Fenerbahçe Beko'yu tebrik ederiz takım.
Evet, onu da tebrik etmiştik.
Bize yaşattıkları gurur için gerçekten çok teşekkür ediyorum. O bir hafta alnım dik gezdim gerçekten.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Arkadaş, bizi izliyorsunuz, bizi seviyorsunuz, bizi sayıyorsunuz.
Yani evet.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Euroleague'e zaten girdik, tebrik ettik.
Haydi kalkalım.
Onun için bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere.
Şey gibi.